Bu işe bir çare bulmalıyız. İlaç içmek istemiyorum.
Mehmet.
Ama ben ne dediğini de anlamıyorum. Bebek de bilmiyor. Yok vallahi bu çocuğu anlamıyorum. Bir rüyayı sorayım, o bebekçe biliyor.
Abi.
Neyse ya da kendi kendime çare bulayım. Saklanmam lazım. Biraz saklanalım. Koş. Gel çabuk. Gelsene oğlum. Gel gel. Vazgeçtim, gelme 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 gelme. Yok gelme. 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 Buraya sığmayız. Oh. Eyvah, annem bizi bulacak.
İlaçlardan bu, bu ve en sevdiği Efe'nin bu. Efe ilaç saati. Emir ne yapıyorsun annem orada? Ne yapıyorsun orada anneciğim? Abi nerede? Efe?
Efe?
Efe nerede Emir?
Efe!
Nerede işte Efe nerede oğlum?
Efe burada.
Nerede?
Burada.
Anne burada diyor da nerede?
Abi burada.
Emir abi nerede? Ben de onu soruyorum.
Burada abi. Abi.
Allah Allah, burada diyor da anneciğim odada yok ki. Oturma odasında mı acaba? Kapı da kilitli. Efe?
Efe?
Yok, oyuncaklarını da bırakmış. Emir hani abi yok, bulamıyorum oğlum. Burada mı abi? Nerede anne? Efe ne yapıyorsun orada? Efe abi burada diyor bir de. Efe çabuk çıkar mısın oradan? Anneciğim oradan çıkar mısın?
Hayır, tramboline yapışıyor.
Efe'cim ilaçlarını içeceğiz. Çabuk.
İçmeyeceğim.
Anneciğim içmek zorundasın, iyileşemezsin yoksa.
Lay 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 lay, duyamıyorum.
Anneciğim çıkar mısın? Rica ediyorum.
Lay lay lay.
Hadi. Bak uyku saatimiz de geliyor Efe, hadi.
Uyumayacağım, ilaç içmeyeceğim.
Uyumayacağım, ilaç içmeyeceğim mi? Ne yapacaksın peki?
Uyuyacağım da ilaç içmeyeceğim.
İyileşemezsin. Emir hadi söyle abi çıksın oradan. Ah. Abi gel de.
Abi.
Gel de.
Gel.
Hadi abisi.
Yo, zaten totişim acıdı.
Efe. Hadi annem gel oradan ne olur.
Çekil.
Bak yerde yatıyorsun bir de. Hadi.
Çekil.
Emir çekil, abi gelsin oğlum.
Oh.
<gasps> İyi misin? Kafayı da çarptın. Hadi. Hadi hayırlı işler. Hadi bakalım. Efe o tarafa değil, buraya doğru oğlum. Buraya buraya.
Ya bahane bulamadım.
Gel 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 gel. Önce burun spreyini sıkalım.
Hayır, burası spreyi olmaz.
Gel bakalım Efe hadi.
Ga.
Abi çok... Gel sana da yapayım. Bak abi sana da istiyor. Sana da yapayım mı? Çok bakın gel sen de yapayım. Eyvah kaçtı. Şimdi şuruplarda sıra Efe. Üzgünüm annem, içmek zorundasın. Önce küçük mü büyük mü? Ha? Önce hangisi?
Ağzımı kapattı. İçiremem.
Kapatamazsın ağzını. Küçük mü büyük mü? Hangisini istiyorsun? Bu mu?
Ya da en kötüsünden başla.
Tamam peki. Annem çık hadi oradan, abiye şurubunu içireceğim. Mükemmel ilaç seni bekliyor. Efe aç ağzını. Efe. Nasıl?
Dur dökeceğim.
Hayır sakın Efe, tükürülmez burada. Asla. Sakın. Şimdi diğerinde. Gel bakalım. Gel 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 gel. Çabuk ol çabuk ol. Aferin işte bu kadar Efe. Sen bunu... Hayır Efe sakın buraya gelir misin? Efe'cim iyileşemezsin annem. Buraya gel. Hemen hemen geliyorsun. Ardından da su içmemelisin ki etkisini göstersin. Hadi. Hadi annem ne olur ya beni üzme.
İçtik.
Tamam hadi içeri geçin.
Oh.
Hadi. Sen geçmezsin o da geçmiyor. İçeri. Hayır. Sen de Emir bak abi seni çağırıyor. Geç içeri koş.
Aman.
Çağır onu annem, çağır da gelsin hadi. Ben de mutfağımı toplayayım. Heh, yürü abi seni çağırıyor.